FIAP in my heart forever, friends and family together, bringing peace and ending never. FIAP in my heart, FIAP in my heart forever, friends and family together.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrar. Aranızda bazılarıyla hiç karşılaşmadım belki ama bazı arkadaşlarla da uzun bir saat yaptık. Reha'ya tekrar teşekkür ediyorum böyle bir davet için. Diğer arkadaşlar için sevgili Gür, Erol, diğer dostları az önce isimleri gördüm. Benim fotoğrafla tanışmam arkada işte Lübiter ilk para verip almış olduğum makinaydı. Ardından işte zor ki Zenit çok kısa süre. Hakikaten böyle dişimizi tırnağımızı takıp bir fotoğraf makinesi aldık ama en önemlisi film bulamam. İşte rol modellerim belliydi benim. İşte Gökşin Sahioğlu, Ara Güler, Fikret Otyam, Yaşar Kemal, Abidin Dino. Foto muhabiri olmak istiyorum dediğimde aileden ilk fırça geldi. Sen şipşakçı mısın diye. Yani daha kendi ailem bile sözde ilerici bir aileydi. Fotoğrafı ve fotoğrafçılığı bir meslek gibi görmüyordu. Ve nitekim işte hayatımda dönüm noktaları oldu. Gündeme gelecek 1 Mayıs olaylarıyla ilk fotoğraflarım dünya basınında kullanıldı. Bu arada benim kedim geçiyor, pardon, Turşu. Ben mesleğimi çok seviyorum. Yani bugün de işte genç kardeşim 1980 12 Eylül darbesi ve ardından yaşanan bu uçak kaçırma olayı. Şu silah dayanan kişi uçakta operasyonda öldü. Bu haber dünyanın en büyük dergilerinde, Life'da, Stern'de, Time'da, bütün hepsinde yayınlandı. Yılın röportajı olarak seçildi. <clears throat> Hayatım birdenbire değişiverdi. Çünkü dünya tarihinde halen ikinci bir uçak kaçırma olayı böylesine bir şekilde görüntülenmedi. Savaşlar dünyanın en büyük sorunlarından biridir. Onlara ilişkin dosyalar yaptım. Kayma kapak olan çalışma tekniğimizde bir hareketli görüntüler çekeriz.
Bizim fotoğraf.
Bir de portrelerimiz vardır. Ele aldığımız konular değişir. Yani acının fotoğrafını da çekeriz. Bazen ölümle çok kol kola dolaştım ama ben kendimce inançlıyım.
Mutluluğu.
Zaten gitmeden önce başıma geleceklerin hesabını bir film gibi kafamda tasarlarım.
Teknoloji.
Teknoloji geçmişte olsaydı. Fotoğraf çekme İstanbul'da olağanüstü güzelliklere tanık oldum ben de. Yani hiçbir zaman bir Ara Güler Usta gibi, bir ne diyeyim, Ozan Sağdıç Usta gibi, Sabit Hoca gibi, yani bizden önceki kuşaklar olduğu için söylüyorum. İstanbullularım olmadı. Çünkü filmim yoktu. Çekmeyi düşünsem bile çekecek. Haydi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ben de hepinize. Ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.